Efe, devam edelim o zaman. Peki sen bu araba biraz iki bin beş model eski, e, çok da yeni değil. Milde yapmış bir araba. Arada, arıza marza yapmadı mı hiç arabanız yollarda? Çünkü tamirci parası pahalı diyorlar orada da.
Şimdi ara Şimdi arabayı aldığımızda e, yüz otuz altı bindeydi araba.
Hmm.
Ondan sonra arabayı yüz otuz altı bindi, biraz daha fazla.
Yani kaç kilometre yapıyor biz? yüz seksen bin kilometre filan.
iki yüz bin falan yapıyordur tahmini.
Oo, bayağı bir kilometre yapmış bu araç.
Evet, kilometreli araba. E, arabayı aldık. Normal gidiyoruz, geliyoruz, iyi. Bir buçuk hafta sonra falan bir elektrik ışığı yandı, şey, engine, motor ışığı yandı.
Evet.
Neyse gidiyoruz falan normal. Motor ışığı yandı falan. Sonra şeyde yolda giderken, bir gün işe giderken istop etti araba. Yolun ortasında.
Hı. Evet.
Sonra hemen kenara çektim ben falan istop ettikten sonra. Baktık çalışmıyor. Işık yanıyor, sönüyor, yanıyor, sönüyor. Ee, kimse de hani şimdi yardım lazım mı şey mi falan durup böyle şey yapmaz yani. Yol kenarında kaldık biz.
Kenara çektin. İşe giderken oldu bu.
İşe giderken böyle yol kenarına çektik.
Hı.
Ee, kimse de yardım etmiyor. Umut başladı şikayete burada şeye. İşte aman burada kimse bir şey yapmaz. Kimse bak durup sormuyor. Kimse şey yapmıyor, bir şey, bir şey lazım mı?
Ama şikayet etmenin zamanı değil, onu çözmeniz lazım aslında.
İşte biz de ne yapsak ne etsek işte Adem abi aradık. Dedik böyle böyle araba durdu. O da ben yakınlardayım dedi. Gelirim birazdan dedi. Bakarız dedi.
Ya gene Adem abiden fayda var size.
Yine orada ya başka kimse yok.
<laughs> Evet.
Başka kimse yardım etmiyor. Neyse ondan sonra e, geldi o da dedi akü değişmesi lazım dedi. İşte o aküyü şey yaptık. İşte gitti o aküyü aldı geldi. Sonra orada hemen değiştirdi falan yarım saat bir saat içinde.
Hmm.
Araba çalıştı sonra.
O anlıyor mu Adem abi şeyde? Akü değiştir.
E, akü, değiş akü değiştirmek çok böyle zor değil. Akü değiştirmesi biraz daha kolay.
Ya ben değiştiremem, bilmem mesela.
İnternetten videosuna falan baktı. Biz de hani yardım ettik falan değiştirdi.
Evet. Tamirci çağırsanız sizin bir aylık para gider.
Tabii canım bir aylık gider yani. Neyse akü değiştirince çalıştı araba.
Evet.
Neyse işe kadar gittik.
Hmm.
Akşam gece işten çıktık. Arabayı çalıştırdım yok. Döndürüyorum kontak yok.
Gene çalışmıyor. Aküyü değiştirdiniz.
Yine çalışmıyor.
Yeni akü taktınız değil mi?
Yeni akü. Yeni aküyle de çalışmıyor.
Hmm.
Neyse Adem abi aradık yine. Böyle böyle çalışmıyor. Ee, gece bir de. Neyse aldı bizi şey yaptı. Dedi yarın dedi onu çekici çağıracaksınız dedi mecbur. Çalışmıyor çünkü araba.
Evet. Tamirciye götüreceksiniz yani.
Tabii tamirciye kadar çektireceğiniz arabayı. Başka şansımız yok. O araba tek şeyimiz bizim kurtuluşumuz.
Hmm.
Hani başka bir şansımız yok. Mecbur ona şeyiz yani.
Uber'le falan gitseniz para oraya gidecek zaten.
Evet mecburuz yani biz o arabayla gitmeye.
Neyse ondan sonra çekici çağırdım falan ben. İşte çekici bizim tamirci var. Ayhan abi vardı aşağılarda.
Tamam, Türk tamircisi.
Türk tamirci. Ona da çektirdik. Ee, ona göt ona çektirdik arabayı, bıraktık falan. Ondan sonra e, tabii ne gidecek ne olacak bilmiyorsun.
Korktunuz mu ne kadar para gidecek diye? <laughs> Hmm.
Ama iki kişi olunca hani şey daha kolay oluyor. Hani tek kişi çok zor. Tek kişi çok zor.
Paylaşıyorsunuz, evet.
İki kişi hani derdi paylaşıyorsun yani.
Evet.
Daha sonra neyse aradı bizi tamirci. İşte dedi alternatör bozulmuş. Hani demiş yeni aküyü, o yüzden yeni aküyü de yemiş dedi.
Ha.
Alternatörü değiştirmemiz lazım dedi. Dedik mecbur değiştireceğim, parasını bile sormadan. Çünkü başka şansımız yok.
Hmm.
Neyse arabanın alternatör yeri de çok zor yerdeymiş. Ford'un hani aklınızda olsun, ufak Ford almayın.
Hmm.
Amerikan arabası, ufak Amerikan arabası almayın. Ufak motorlu.
Evet.
Kompakt Amerika Amerikan arabaları çok kötü.
Allah. Bizde de Türkiye'de de hep küçük.
Ufak araba alacaksanız mesela Honda Civic, Toyota Corolla en güzel araba burada.
Hep küçük var.
Eski model alacaksanız ucuz.
Evet, ben de ona dikkat ettim. Hep Japon arabaları var hep.
Mesela şu Toyota Corolla. Mesela eski Toyota Corolla'lar.
Hmm.
Hiçbir şey olmaz. Yağını suyunu koy gider. Ha, belki ileride arıza çıkarabilir.
Burada Toyota ve şey ağırlıkta gördüm ben. Ee, Toyota, şey, e, Honda, bir de Kia.
Honda, Toyota, Kia çok olur. Kia'dan eski Kia'lar çok önermem ama Japon arabaları, eski Japon arabaları iyi genelde.
Hmm,
Hani ufak araba alacaksanız Amerikan almayın.
anladım.
Amerikan sekiz silindir iyidir.
Anladım.
Ee,
Onlar da biz hiç ol, Türkiye'de olacak şey.
ama ilk gelen insan için ufak araba lazım.
Ha işte Türkiye için, burası için bahsediyorsun sen değil mi?
İşte burası için, burası için.
Ha anladım anladım ben Türkiye.
Ee, ondan sonra işte alternatörü değiştirdi. İşte dört yüz dolar falan bir şey tuttu toplam.
Hmm.
Ee, neyse araba çalıştı tekrar.
E neyse dört yüz dolar gene şey yap, absorbe edilebilir.
Yine şey yaptık, bizi çok fazla şey olmadı. İşte akü de, akü falan da şey yaptık.
Evet.
Akü falan da değişti. Bir de ekstra üstüne akü oldu. Ee, dört yüz dolara çözdük.
dört yüz dolara çözdünüz işi ama.
Bir de üstüne akü parası. Akü parası Adem abi verirsiniz dedi sonra paramız olunca. Ona borçlandık biraz falan.
Ha, dört yüz dolar vermediniz yani.
dört yüz doları tamirciye verdik. Akü parasını vermedik.
Ha, verdi. Akü parası oradan mı aldınız aküyü de?
Aküyü yok, Adem abi tamir taktı. O şey alternatörden önce.
Ha, o, siz Adem abine vereceksiniz sonradan yani.
Evet, evet,
Motorlar da hep Harley Davidson burada.
evet.
Bir de üç teker de var. Evet.
Ee, ondan sonra işte toparladık. Alternatörü takınca düzeldi araba. Çalıştı bir süre.
Ha, iyi.
Arabada sonra başka bir sıkıntı çıkmaya başladı.
Ne sıkı.
Lastiklerden yiyor araba. Lastikler hemen eriyi veriyor. Çok çabuk eriyor lastik.
Yeni lastik almak zorunda kalıyorsun.
Hemen böyle çizgi çatlamaya falan başlıyor. Ne bileyim lastik değiştiriyoruz. İkinci el alıyoruz lastiği de. Sıfır lastikli paramız yok.
Ha, ha.
İkinci el lastik alıyoruz. Yine yiyor. O kadar hızlı yiyor ki.
Allah Allah dedik nedir? Sonra işte bizim Ayhan abiye sorduk yine, dedik böyle böyle bir şey var. Lastikler yiyor çok. Ee, ondan sonra dedi arabanın dedi rot balansını yapmanız lazım. Rot balansı yok dedi muhtemelen. Araba zaten çekme falan da yapıyor.
Hmm. Hmm.
Dedi bende rot balans yok.
Direksiyon da titriyordur belki.
Evet bende dedi rot balans yok. Ee, ben yapamam dedi.
Hmm.
Ama tanıdık şurası var dedi. Şuraya gidin dedi. Adresi verdi. Götürdük oraya.
Hmm.
Rot balansı yaptık. Ondan sonra araba bir uzun süre bizi idare etti sorunsuz, sıkıntısız.
Hmm.
Ee, ama tabii ikinci el araba çok kumar. Yani ikinci el araba çok
Sanki ben iyi hatırlıyorum, bir gün tamamen bitti artık. Ha yağ, bir de yağ eksiltiyordu senin araba.
araba yağ eksiltme. Onu tamam, o çok büyük değil Allah'tan. Yani o yağ eksili.
Ama ama acayip bir şeydi. Yani haftada bir mi? İki günde bir yağ boşalt.
Yağ gidiyordu. Ben yağ bakıyordum. Top üstüne koyuyordum. Mecbursun yani onu
Yani haftada iki ile üç litre yağ gidiyordu galiba.
kabul etmek zorundasın o arabanın şeyini, sıkıntısını. Çünkü başka şansın yok, o arabaya sıkı sıkı sarılacaksın yani. Başka şansın yok.
Yani benzin parası kadar yağ gitti sanki.
Evet. Senin taksitli araba alman mümkün değil.
Evet.
Ee,
Şeyin yok, numaran yok, çalışma yok.
numaran yok. Taksitli araba alman mümkün değil. Ee, şeyle alman, hani nakit zaten alabileceğin kısıtlı.
E bunu satıp da e, yeni araba alsaydın.
E daha kötü araba alacaksın onu sattığın zaman da.
Ha, zaten satsan para etmez o araba.
Satsan kime satacaksın? Adam biz iki bin beş yüze almışız.
Habire yağ bidonu bagajda gezdin yani bayağı.
Adam verecek bin dolar. Gezdik bayağı bir şey yaptı, sıkıntı yaptı ama parasını çıkardı araba yani.
Ee, peki sen e, o arabayı e, devam ettin. Bir sefer e, yolda molda da kalıyordun.
Yol, yolda sekiz kere kaldım.
Ha.
<laughs> Yolda sekiz kere falan yolda kaldım yani.
En son amortisör patladı, tekerin üstüne düştü galiba şey.
Araba arabanın şeyi çıktı. Axle dedikleri olay çıktı.
Ak akis. Akis o zaman.
Axle deniyor burada işte.
He,
Ondan sonra eee, o çıkınca ta Melbourne diye bir yerdeyim. Yani benim eve iki saat.
he,
Oradan sonra çekici çekiciye kadar değil risk aldım, şey yaptım, kullandım arabayı öyle. Takır tukur takır tukur. Adam dedi, tamirci dedi zaten dedi bunu dedi tamir etmene etme dedi yani bunu. Tamir etme dedi. Ben dedim hani anlattım ben de durum dedim. Başka şansım yok. Araba şey yapamam. Ee, mecbur bu arabaya bu arabadan başka şansım yok. Adam dedi iyi o zaman dedi şey yaptı.
he.
Bıraktık arabayı orada. Ee, oradan nasıl dönmüştüm? Hatırlamıyorum bile. Taksiyle mi döndüm oradan? Bayağı iki saat eve uzak.
Ben şeyi hatırlıyorum. Eee senin çalıştığın yerden birisi aldıydı galiba.
Birisi mi aldı? Nasıl oldu hatırlamıyorum o gün.
Ben öyle hatırlıyorum. Ya Adem abin aldı ya çalıştığın yerden birisi.
O araba orada bir, bir hafta falan kaldı. Araba kiraladım sonra. Şey yaptı Kemal abi bizim buradaki şey.
Hmm, Neyse şey, o zaman şeye girelim şimdi.
E, bir dahakinde e, iş değişikliği yaptın ya, oraya girelim.
Evet.
Yani sen şimdi normal bu Kima'da çalışırken şeye staja başladın.
Oraya gireriz.
E, ona girelim bir dahaki videoda, tamam.
Onlara falan gireriz bir dahaki. Bir dahaki videoda ona gireriz.
Şimdi bu Kima işi böyle olsun. Öte, ondan sonra Kima ile beraber e, ilave iş başladı.
Evet.
Ona da değineceğiz.